E, tüm K H K'lıların, K H K'ların iptal edilmesi hususunda birçok yere demeç verdiniz ama bir de bizim izleyicilerimiz için tekrar eder misiniz? Çok anlamlı çünkü.
Elbette yani K H K'lara baktığınızda aslında baştan adaletsiz bir uygulama. Bunu her zaman söylüyoruz. Yani e, yargının e, yetkisi adeta yürütme tarafından üstlenilmiş ve e, doğru dürüst bir inceleme de yapılmaksızın, yani usulsüz bir iş e, son derecede e, özensiz bir şekilde yapılmış. Bunu baştan beri söylüyoruz. Bu işin çözümü olarak her zaman onu gösterdik zaten. Dedik ki bunu iptal edin. Eğer ortada bir suç varsa suçu tanımlayın ve e, bu tanıma uyan failler üzerinde odaklaşın.
Evet.
Ama böyle bir grup cezalandırması, toplu cezalandırma gibi e, bir işlem hiçbir zaman e, adil bir işlem olmayacaktır. Bunu her zaman söyledik.
Evet. Ee, Siz bir K H K'lı olarak milletvekili seçildiğinizde e, biz K H K'lı insanlar için bir umut e, oldunuz. Çünkü onların bir sesi olacaktınız mecliste. Fakat şöyle bir şey var. Maalesef hükümet aslında meclis icra makamı ama bu K H K'lara, OHAL mağdurlarına e, gerektiği çözümü e, üretmiyor. Üretemiyor mu, üretmiyor mu? Sizce hangisi hocam?
K H K'ların sesi e, girdiğimiz her platformda, işte buraya Saadet Partisi toplantısı için geldim. Girdiğimiz her platformda mutlaka ve mutlaka K H K konusunu açarız ve bu konudaki tespit ve önerilerimizi paylaşırız. Yani e, K H K'lıların sesi olduk ve bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Ama bu aşamadan sonra benim e, üzerinde durduğum nokta, e, K H K'lılar şuna kafayı yormalı. Yani e, ne yapabiliriz de e, hükümet üzerinde etkili olur ve bu işten bir sonuç alırız. Bakınız, K H K meselesi bir hukuk meselesi değildir. Yani bizler tek tek adil mahkemelere çıkartıp işlerimizi e, e, bu cezaları almadık. Bizler siyasi iktidarın bir kararıyla çok farklı kesimlerden ama e, bir anlamda ortak kimliği muhalif olan bu çok farklı kesimlerden gelen insanlar iktidar tarafından topluca ve son derece e, adaletsiz ve hukuka aykırı bir şekilde işlerimizden atıldık. Bunu nasıl e, tekrar e, geriye döndürebileceğiz ve e, nasıl söyleyeyim, e, işleri tekrar hukuk rayına oturtabileceğiz. Bunun üzerinde çalışıyoruz ve bütün K H K'lılar da bu minvalde düşünmeli, bu yolda düşünmeli.
Evet, sizin önerileriniz olabilir mi? Ne yapabilirler?
Elbette K H K'lılar şiddetle gidip özellikle AK Parti, e, Milliyetçi Hareket Partisi, Sayın Erdoğan, bakanlar, meclis başkanı, yani AK Parti'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin bütün siyasi aktörlerine bunaltıcı derecede e, baskı yapma, siyasi baskıdan bahsediyorum. Bu talepleri şiddetle ve ısrarla bıkmaksızın oraya yönlendirmeliler.
Evet. Ee, son zamanlarda K H K illerde K H K platformları kuruluyor. yirmiden fazla ilde K H K platformları var. Ee, bu tarz çalışmalar yürütüyoruz. Ee, ve birçok mağdur e, mesajlar alıyoruz. Mesela en son olarak en aciliyeti belki de Ahmet Burhan Ataç var hocam. Adana'da kendisi yaşıyor. sekiz yaşında dördüncü evre kemik kanseri bir çocuk.
Hı hı.
Babası tutuklu, annesinin de pasaportu verilmiyor maalesef.
Geçmiş olsun.
Ee, geçtiğimiz haftalarda e, gönüllüler tarafından para toplandı. Almanya'da bir e, tıp merkezine gitti. İlk e, tedavisini oldu. Şimdi tekrardan bu hafta e, ikinci dozu almak için gidecek ama e, çocuk sekiz yaşında, çok küçük. Annesinin yanında istiyor ama annesine pasaport verilmiyor maalesef. Ee, ne yapabiliriz biz? Yani e, sizin elinizden gelen bir şey olur mu bu hususta?
Öncelikle geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Ee, yapılacak iş herhalde e, ısrarla İçişleri Bakanlığı'nı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nü bu konuda sıkıştırmak ama sosyal medyada eğer bir takım kampanyalar düşünülürse buna da e, elbette hep birlikte destek veririz. Daha önce de bu şekilde çözebildiğimiz sonuçlar olmuştu. E, tamamen iktidarın ve bu ülkeyi yönetenlerin duyarsızlığından kaynaklanan bir mesele. E, bu yönde adımlar atılmalı ve biz de bunlara destek olmalıyız diyorum.
Teşekkür ederim hocam. Son bir sorum olacak. Ee, ülkeden on beş ila yirmi beş bin arası insanın e, bir şekilde kaçtığı söyleniyor. E, yetmiş bir insan, belki yetmişten fazla yüze yakın insan e, işte nehirde, o geçiş yollarında öldü. E, birçok insan maalesef intihar etti. E, Birçok hapishanelerde hasta insanlar var, kadınlar var, sekiz yüzden fazla bine yakın bebek var. Ee, siz nasıl bir öngörü görüyorsunuz? Yani bu böyle devam edip gidecek mi? İnsanlar kendi kaderinde işte bir, bir kısmı yolda giderken ölecek, bir kısmı hapishanelerde ölecek, hastalanacak, işte işsizlikten kırılacak. E, milyonlarca insandan bahsediyoruz. Bu böyle devam edecek mi? Neyi öngörüyorsunuz? Mecliste nasıl bir hava var?
Hayır, bu zaten sürdürülebilir bir şey değil ama iktidarın e, ne yazık ki e, ciddi bir e, inadıyla karşı karşıyayız. Bizim istediğimiz sadece suçluların ve suçsuzların ayrılması. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı da kendi beyanlarında ne demişti? En azından söz konusu cemaat yapısı için söylüyorum. İşte altı ibadet, ortası ticaret, üstü ihanet. E, ibadet eden insanlara denecek ne olur? E, ticaret zaten meşru bir şeydir. Onlara da söylenecek herhangi bir şey olamaz. E, ihanet edenlere, yani darbeye veya e, bir takım başka suçlara, e, ne bileyim soru çalmak gibi vesaire gibi suçlara karışmış insanları elbette ki cezalandırın ve e, bunlar hakkındaki kararı yargı versin. Buna herhangi bir şey yok. Bunu destekliyoruz aksine. Ama masum insanların e, hayatları yeterince karardı. Bir an önce iktidar partisinin, AK Parti'nin ve e, M H P'nin bir an önce bu konuda olumlu adımlar atması gerekiyor. E, umutsuz, kimse umutsuz olmasın. E, ben bir şekilde bu işlerin yoluna gireceğine inanıyorum.
Yakın bir zamanda mı?
Bilemiyorum.